Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda bir tane kıyafet çekilişi ile karşınızdayım. LifeAfter'ın üçüncü yıl dönümüne özel bir tane kıyafet çekilişi bulunuyor. Ve bize de bu konuda hak verildi, yani resmi adminler bu konuda bana destek oldular. Çekilişimizin şartları da oldukça basit. Her sunucudan arkadaşlarımız bu çekilişe katılabilir. Şartlar ise şu. İlk önce bu videoya like atmanız gerekiyor. Like attıktan sonra da kanala abone olmanız gerekiyor. Burası çok önemli. Kanala abone olduktan sonra yorumlar kısmına nickinizi, I D'nizi, bulunduğunuz serveri ve markette satışta olarak bulunan, şu an satılan e, Yıldızlı Rüyalar koleksiyon buna dahil değil çünkü o etkinlikten çıkıyor. E, tabii değişebilir. Eğer öyle bir değişiklik olursa bunu yorumlar kısmında sabitlerim bu arada. Satışta olarak bulunan herhangi bir kıyafeti seçiyorsunuz. Yani adını yazıyorsunuz yorumlar kısmına ve çekilişe bu şekilde de hak kazanıyorsunuz. Ama dediğim gibi videoya like attıktan sonra kanala abone olmanız bu şartlardan biri. Ee, çekilişimiz yirmi bir Ağustos tarihinde bitmesini planlıyorum. Yani sonuçları o zaman açıklamayı planlıyorum. Öyle bir planım var. Ee, tabii yani yirmi bir olmasa yirmi iki yirmi üç de olabilir. Buna, bundan da haberiniz olsun yani. Ee, çekilişe katıldıktan sonra, ben çekilişin sonuçlarını açıkladıktan sonra e, kıyafetiniz bir en geç bir hafta içerisinde gönderilir. Çekilişte sadece üç kazanan var. Yani sadece üç arkadaşımız bundan faydalanabilir. Ama ben kazanamam gibi şeylere düşün, yani şeylere kapılmayın. Çünkü herkes gibi de sizin de şansı oranınız aynı. Yani bence bir katılın, belki kazanırsınız. Ayrıca kazanamazsanız da şu an ekranda gördüğünüz Facebook adresini takip edin, Rozanka Gaming diye. O da benden sonra aynı çekilişi yapacak, ona da katılabilirsiniz. Ee, bunlar da çekilişin, eğer hani çekilişte yorumlar kısmına I D'nizi falan yazdığınızda ve bu bilgiler yanlışsa ödüller başkasına gönderilirse bundan LifeAfter sorumlu değil. Bu konuda da dikkatli olmanızı öneririm. Şartlar bunlardı. Hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.